Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Leonhard Euler'ın geometride çok meşhur olmuş olan bir problemi, Euler doğrusunu tanıtacağım. Bunun ispatını yapacağız. Arkasından yine bu Euler doğrusu özelliğini kullanarak James Joseph Sylvester'ın sunduğu bir problem var. Bu da bir İngiliz matematikçisidir. Vektörlerle ilgili bir eşitliğimiz var. Bunun ispatına beraber bakacağız. Önce Euler doğrusu nedir? Bunu tanıyalım. Herhangi bir ABC üçgeninde O, G ve H sırasıyla çevrel çember merkezi, sentroid ve diklik merkezi ise OGH doğrusaldır. Çevrel merkez dediğimiz üçgenin çevrel çemberinin merkezi, sentroid ile kastedilen kenar ortayların kesim noktasıdır. Yani üçgensel bölgenin ağırlık merkezidir de diyebiliriz buna. Diklik merkezi ise yüksekliklerinin kesişim noktası. Ayrıca bu durumda GH uzunluğu OG uzunluğunun iki katına eşit oluyor. James Joseph Sylvester'ın problemi ise şu şekilde. Yine O ve H aynı anlamda. Bu durumda OA, OB ve OC vektörlerinin toplamı OH vektörüne eşittir diyor. Bunlara bakacağız. Şimdi bir şekil çizerek ispatımıza başlayalım. Şekilde kenar ortayların kesim noktası olan G noktasını henüz göstermedim. Bunu da birazdan çizebiliriz ihtiyacımız olursa. Öncelikle biz burada şunu göstereceğiz. AH uzunluğu ile OD uzunluğu arasında bir oran vardır. AH OD'nin iki katıdır. Bunu kanıtlayalım. Bunu gösterdikten sonra Euler doğrusunu çok daha kolay biçimde gösterebiliyoruz. Bu şeklimizde AH bir yükseklik, BL ikinci yükseklik ve CM üçüncü yükseklik. Dolayısıyla burada H diklik merkezi oluyor. Ayrıca D, BC'nin orta noktası, E, AC'nin orta noktası, F ise bu da AB kenarının orta noktasıdır. Dolayısıyla bu orta noktalardan çıkan dikmeler, yani kenar orta dikmeler O noktasında kesişiyorlar. O noktası da burada bizim çevrel çemberimizin merkezi olmuş oluyor. Peki şimdi biz şöyle bir çizim yapıyoruz. D noktasından geçen ve BL'ye paralel olan bir doğru çizelim diye başlayalım. Yani buraya dik atıyoruz. BD uzunluğu ile DC uzunluğu birbirine eşit olduğu için burada bu noktaya biz N ismini verirsek LN ve NC uzunlukları da birbirine eşit olacaktır. Orta taban özelliği olarak bunu ifade edebiliriz. Peki. Şimdi DN ile biz buradaki MC yüksekliğimizin kesişim noktasını P ile gösterirsek bu noktayı. Dolayısıyla burada HP ile PC de yine birbirine eşit olacaktır. Çünkü BD ve DC de birbirine eşitti. P orta nokta olarak gelmiş oluyor. Biz bunu yazalım. HP eşittir PC'dir diyebiliriz.
Dolayısıyla elimizde şu var. OE ile DP birbirine paraleldir. Bunu görüyoruz. Öte yandan burada yine orta taban özelliği olarak madem ki P HC'nin orta noktasıydı ve E de AC'nin orta noktasıydı, haliyle PE uzunluğu ile AH uzunluğu birbirine paralel olacaktır. Üstelik orta taban özelliğinden dolayı AH uzunluğu EP'nin iki katı olarak gelecektir. Çarpı 2 EP biçiminde göstermiş olalım. Şimdi göstermemiz gereken tek şey OD'nin de EP'ye eşit olduğu. Yani ODPE'nin bir paralel kenarı olduğunu göstermemiz gerekiyor. Ama dikkat edersek AK ve madem EP burada birbirine paraleldi, dolayısıyla bunun uzantısı aslında dik olarak gelmektedir. OD de BC'ye dik olduğuna göre dolayısıyla aslında OD ile EP de birbirine paraleldir. Dolayısıyla bunu artık yazalım. ODPE bir paralel kenardır. Paralel kenardır dedik. Bunun sonucunda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için EP uzunluğu OD'ye eşit olmuş oluyor. EP eşittir OD. Dolayısıyla AH uzunluğu aslında OD'nin iki katına eşit olmuş oldu. Bu önemli bir özellik bizim için. Benzer şekilde şunları da söyleyebiliriz elbette. OE uzunluğu ile BH arasında da yine 1'e 2 oranı vardır. Öte yandan şunu da söyleyebiliriz. Yine CH uzunluğu ile OF uzunluğu arasında burada 1'e 2 ya da 2 kat uzun olan kısanın 2 katıdır diyebiliriz. Bu şekilde oranlar vardır. Bunları da elde etmiş oluyoruz. Peki şimdi Euler teoreminin ispatına başlayabiliriz. AD kenar ortayını çizelim. O ve H bu iki noktayı da birleştirelim. OH doğrusunu da çizelim. Kesişim noktamıza buraya dikkat edelim şimdi. Peki biz ne bulmuş olduk? Eğer OD uzunluğuna biz burada x dersek, burayı isterseniz kırmızı renkle gösterelim. X dersek, AH uzunluğumuz burası 2x olmaktadır. Dolayısıyla burada bir benzerlik vardır. Paralelliklerden dolayı. Burayı sarıyla boyayabiliriz gördüğünüz gibi. Bu üçgeni ve diğer şu küçük üçgen. Bunların benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. Peki, dolayısıyla buradaki noktaya biz şimdilik G üssü ismi verelim. Bu G üssünün biz G noktası olduğunu göstereceğiz. 1 bölü 2 benzerliğinden dolayı aslında AG üssü de eşittir 2 çarpı G üssü D olur.
Dikkat edersek bu G üssü noktası AD kenarortayı üzerinde ve kenarortayı 2'ye 1 oranında bölüyor. Yani AG 2Y kadarken GD uzunluğu 1Y kadar gelmekte. Bu şekilde. Bu özelliğe sahip bir tane nokta olabilir. Onun da ağırlık merkezi ya da sentroid dediğimiz nokta olduğunu biliyoruz. Kenarortayların kesim noktasıdır. Dolayısıyla buradan biz G üssünün G olduğunu anlıyoruz. Yine bu 1 bölü 2 benzerliğini kullanarak sarı boyalı üçgenler özelinde OG ile HG arasında da yine 1 bölü 2 oranı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla GH eşittir 2 çarpı OG olacaktır. Bu da problem içerisinde ifade ettiğimiz bir diğer özellikti. Bunu da kanıtlamış olduk. Peki, şimdi de arkadaşlar OA artı OB artı OC eşittir OH vektör eşitliğini ispatlayalım. Bunun için öncelikle OB ve OC toplamını inceleyelim. Burada ne var? Buna bir bakalım. OB vektörünün uzunluğu ile OC vektörünün uzunluğu arkadaşlar birbirine eşittir. Bunlar çünkü çevrel çemberin yarıçapıdır. Dolayısıyla bir paralel kenar oluşturabiliriz elbette bu şekilde. Ve dolayısıyla oluşturduğumuz aslında paralel kenar bir eşkenar dörtgen oluyor. Biz şu köşegeni elde etmiş oluruz toplam vektörüyle. Bu da OD'nin iki katına eşit olmaktadır. Çünkü eşkenar dörtgende bu iki parça birbirine eşittir. Köşegenler birbirini ortaladığı için. O zaman hemen şunu söyleyelim. Bu ikisinin toplamı 2 çarpı OD vektörü olmaktadır. Peki biz ayrıca OD'nin uzunluğu x iken AH uzunluğunun 2x olduğunu biliyoruz ve bunlar her ikisi de BC'ye dik olduğu için aynı yönlü vektörlerdir, paralel vektörlerdir. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. 2OD direkt olarak artık AH'a eşit olmuş oluyor. Biz buradan şunu yazabiliriz. OA artı AH elde etmiş olduk. OA vektörü ile AH vektörünün toplamı da birinin başlangıcı diğerinin bitiş noktası olduğu için bu A'ları aradan kaldırabilirsiniz. Yani basitçe toplam OH vektörü olarak bulunur deriz. Evet, Sylvester probleminin çözümü de bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.